Hoş geldin. Bugün Beşiktaş'ın transfer gündemine şöyle bir yakından bakalım diyoruz. Bayağı hareketli geçiyor malum.
Hoş bulduk, evet. Gerçekten de durdurak bilmiyor gibi. Kulisler, haberler, iddialar, bayağı malzeme var.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklarla bu yoğun gündemin şifrelerini çözmeye çalışacağız biraz. Neler olmuş, neler bitmiş, perde arkasında neler konuşuluyor.
Tam isabet.
Başlamadan çok kısa bir şey rica edeyim dinleyicilerimizden. Eğer bu analizler, bu sohbetler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz bizim için çok değerli.
Hı hı.
Bir de o bildirim zili açarsanız yeni sohbetleri kaçırmamış olursunuz. Ufak bir destek yani.
Kesinlikle. Destekler önemli.
Şimdi konuya girelim mi? Beşiktaş'ın transfer stratejisi. İlk bomba iddiayla başlayalım istersen. Şu meşhur Fenerbahçe-Beşiktaş takası.
Aa, evet o olay ya. İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek'e karşılık Gedson Fernandes ve Mert Günok. Yani kağıt üzerinde dev bir takas.
Ve şey diyorlar, iki hoca da yani hem Solskjaer hem Mourinho okeylemiş bu işi ama olmadı. Neden olmadı? Ne oldu orada?
Ya işte orası biraz karışık aslında. Kaynaklara göre Gedson Fernandes ben yokum demiş bu işe. Veto etmiş yani.
Neden peki?
O sıralar Spartak Moskova ile anlaşmış veya anlaşmak üzereymiş. Hani kariyerini Rusya'da devam etmek istemiş.
Anladım.
Fenerbahçe'de Gedson gelmeyince o zaman başka oyuncu da istemiyoruz demiş ve konu kapanmış. Tarihi olabilecek bir takas bir oyuncunun kararıyla suya düşmüş oldu.
Vay be, oyuncu iradesi nelere kadir.
Kesinlikle. Kulüpler plan yapar ama son söz bazen oyuncularda oluyor işte. Bu da Beşiktaş'ın orta saha planlarını bayağı etkilemiştir tabii.
İradesi deyince aklıma direkt Kyle Walker-Peters geldi. O nasıl bir olaydı öyle? Hani anlaşıldı dendi, oyuncu İstanbul'a bekleniyor.
Evet, tam imzaya geliyor derken iptal oldu. İlk başta böyle muğlak ailevi sebepler falan dendi.
Ama sonra,
Kulislerde başka şeyler konuşuldu sanki.
aynen öyle. Yani iddialar Alex Oxlade-Chamberlain'in vatandaşı Peters'a kulüple ilgili, belki Türkiye'deki yaşamla ilgili pek de olumlu olmayan şeyler fısıldadığı yönünde.
Ciddi misin?
İddia bu yönde, evet. Peters da bunun üzerine son anda fikir değiştirip West Ham'a gitmiş diyorlar. Eğer doğruysa tabii bu inanılmaz bir durum.
Yani kulübün içindeki bir oyuncu dışarıdan yapılacak bir transferi baltalamış olabilir mi diyorsun?
İddia bu şekilde.
Yönetimin de bu duruma çok sinirlendiği, hatta Chamberlain'ın gönderilmesi kararında bunun da etkili olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru bilinmez ama konuşuluyor işte. Çok enteresan. Peki forvet hattına bakalım biraz da. Tammy Abraham geldi ama yanına bir isim daha aranıyor gibi duruyor, değil mi?
Evet, Abraham önemli bir transfer ama tek forvetle olmaz. Gündemde Simon Banza var, Trabzonspor'dan hatırlıyoruz.
İyi oyuncuydu ordu.
İyiydi, evet. Braga 10 milyon euro istiyormuş ama Beşiktaş pazarlık yapıyor, rakamı aşağı çekmeye çalışıyorlar.
Bir de Kelechi Iheanacho ismi geçiyor Sevilla'dan. Onun için de 3 milyon euro gibi bir rakam konuşuluyor.
Aynen. Bu da şunu gösteriyor bence. Beşiktaş çift koldan gidiyor. Hem Banza gibi daha pivot santrfor tarzı hem de Iheanacho gibi daha farklı, belki gezgin forvet. Alternatifli bir strateji var.
Mantıklı, maliyete göre karar verecekler herhalde.
Muhtemelen hem maliyet hem de Solskjaer'in oyun planına hangisi daha uygun ona bakacaklardır. Pazarlıklar sürüyor belli ki.
Gelelim kanatlara. Orada sanki asıl fırtına kopuyor gibi. Özellikle sol kanat için. Ve tabii ki herkesin dilinde Jadon Sancho var.
Ah Sancho, evet, gündemin zirvesinde o var. Ama yıllık 10 milyon euro maaş talebi, işte orası işleri çok zorlaştırıyor.
Çok büyük para gerçekten ama taraftarın o Come to Beşiktaş Sancho kampanyası da bir acayipti yani. 1 milyonu geçmiş mesajlar.
İnanılmaz bir destek ve baskı unsuru tabii. Yönetimin elini güçlendirir mi yoksa beklentiyi mi artırır orası tartışılır ama ilgi büyük. Tabii Sancho olmasa diye B planları da hazır bekliyor. Mesela Toulouse'dan Yann Gboho. Onun için 6 milyon teklif edilmiş ama 12 istiyorlarmış.
Makas açık bayağı.
Açık, evet. Sonra Sassuolo'dan Armand Lauriente var. Onun bonservisi daha da yüksek, 15 milyon euro. Belki kiralama formülü düşünülüyor onun için.
Başka kimler var?
Marsilya'dan Jonathan Rowe ismi geçiyor ama orada Rennes gibi ciddi bir rakip de varmış devrede. Bir de şey var, Rashica satılırsa eğer.
Evet, ondan da 8-10 milyon euro civarı bir gelir bekleniyor sanırım.
Hı hı. İşte o parayla Wolfsburg'dan Vaclav Cerny için bir hamle yapılmış ve fiyatı 7,8 milyon euroya kadar indirmişler deniyor. Yani kanatlar için çok fazla isimle temas var.
Bayağı geniş bir liste. Anlaşılan kanatları komple yenilemek istiyorlar.
Kesinlikle. Çok yönlü bir çalışma var orada. Hem yıldız adayı, hem potansiyel, hem farklı maliyetlerde oyuncular. Kararlılar yani.
Bir de tabii gelenler gidenler meselesi var. Yeni transferler heyecan yarattı. Jurasek, Abraham, Orkun Kökçü ve tabii Ndidi.
Ndidi'nin gelişi ve ilk açıklamaları, armayı öpmesi falan güzeldi. Tam bir takım oyuncusuyum, Beşiktaş ülkenin en büyüklerinden gibi laflar.
Taraftarın hoşuna gitmiştir.
Gitmiştir tabii. Ama bir yandan da Solskjaer'in kadroda düşünmediği isimler var. Liste biraz kabarık orada.
Kimler mesela?
İşte Al Musrat'ı, Chamberlain zaten konuşuluyor, Salih Uçan, Onana, Kartal Kayra Yılmaz. Bu isimlerle yolların ayrılması planlanıyor gibi.
Ciddi bir revizyon yani bu. Maaş bütçesi de rahatlar herhalde.
Amaç o zaten. Bir yandan da Rıdvan Yılmaz'ı geri getirmek için Rangers ile pazarlıklar sürüyormuş. 3 milyon euro istiyorlarmış galiba.
O da ilginç olur dönerse.
Evet, Amir Hazi Ahmetoviç'e de Rizespor talip olmuş. Bir de sakatlıktan dönenler var tabii. Muçi, Uduokhai, Hekimoğlu. Onlardan da iyi haberler geliyor.
Yani kadro resmen sil baştan yapılıyor gibi bir şey.
Tam olarak öyle. Solskjaer kendi sistemine, kendi felsefesine uygun bir takım kurmaya çalışıyor. Bu kaçınılmazdı zaten. Maliyeti düşürmek, dinamizmi arttırmak, hedef bu.
Gerçekten baş döndürücü bir yaz Beşiktaş için. Neredeyse gerçekleşen o dev takas, son anda iptal olan transferler, Sancho gibi bir yıldızın peşinde koşmak, bir yandan da bu kadar büyük bir kadro temizliği, çok fazla şey oldu.
Çok fazla.
Peki sence bütün bu parçalar birleştiğinde ortaya nasıl bir tablo çıkacak? Bu kadar değişim, bu kadar yeni isim, yeni hoca.
İşte asıl soru bu bence de. Yani bu kadar büyük bir revizyon, özellikle hücum hattında, belki de Sancho gibi hem çok yetenekli ama hem de maliyeti ve beklentisi yüksek bir isme ya da onun alternatiflerine bel bağlamak. Yeni bir hoca var, Solskjaer.
Evet, baskı da yüksek olacak üzerinde.
Kesinlikle. Bu kadar yüksek beklenti ve acil sonuç baskısı altında Solskjaer tüm bu yeni ve eski parçaları ne kadar sürede birbirine kaynaştırıp işleyen, kazanan bir takım kimyası yaratabilecek? Bence sezonun en kritik sorusu bu.
Kağıt üzerindeki potansiyel sahaya yansıyacak mı?
Aynen öyle. O aradaki makas ne kadar dar olacak, bunu zaman gösterecek. Ama çok merak uyandıran bir sezon bekliyor Beşiktaş'ı, orası kesin.
Kesinlikle. Bu detaylı analiz ve keyifli sohbet için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bizimle birlikte bu derinlemesine bakışı takip eden herkese de teşekkürler. Bir sonraki sohbette tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.